Selamun aleyküm arkadaşlar. Shares Pack kanalına herkese merhabalar. Bugün sizlere saatin şeklini değiştirmeyi ve yazı yazmayı öğreteceğim. Gördüğünüz gibi ben yaptım. Kapatalım. Eğer bunlar tabi XP için geçerli değil bu. Bu saat koyma. Diğerlerinde olabilir tabi. Windows 7, Windows Ultimate falan. Saat yapıp araçlar diyoruz arkadaşlar. Araçlardan saati tutup masaüstüne bırakıyoruz. Burayla işimiz kalmadı. Saatin üstüne gelip ayarlara tıklıyoruz arkadaşlar. Ayarlara tıkladıktan sonra burada 1 ve 8 arasında şekiller var. Saat şekilleri. Bunları istediğimiz gibi seçiyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 arkadaşlar. Örnek mesela bunu yapalım. Saatin adına da istediğinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben Shares Watch yapıyoruz. Saniyeyi de göster diyoruz. Ve tamam'a basıyoruz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi Shares gerisi gözükmüyor çok uzun olduğu için Shares Pack saniyeyi de gösteriyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayınız. İyi günler.